Tatildeyim. Bugün arkadaşın işi varmış, onun yerine geldim.
He, Titanic Otel ha.
Sefa. Evet.
Yeni, yeni açıldı galiba.
7-8 sene oldu.
Oldu mu o kadar?
5 sene oldu yani. İyi oldu yani.
He. Ne var ne yok abi, nasıl gidiyor? Ben o 2009'da mıydı bu damar tıkanması olmuştu, Bakırköy'de yatmıştım.
Vallahi işte de. Evet. Evet.
O sıra tahlil için gelip giderdim.
Buraya geliyordunuz, evet.
He işte.
Şimdi nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim ya şimdi.
Anjiyo oldunuz mu? Anjiyo mu oldunuz?
Yo yo. Epey düzeldim diyeyim artık.
Ha iyi. Hani damar tıkamalarda anjiyo falan oluyor da gelen.
Ya şey kullanıyorum. Ekopirin denen bir hap kullanıyorum.
Ha.
İşte gayet iyi.
Rahat. İyi ya, iyi, hayırlısı.
Geçti gibi de
Bu da hastalıkta biraz da şeydir yani moral de çok önemli.
valla moralden ziyade işte sigarayı migarayı bıraktım ben de işte.
Çok güzel olmuş ya. Sigara bırakınız daha iyi olmuş yani.
İşte.
İyi olmuş yani.
İyi de beslenince demek ki otomatikman gidiyor gibi artık.
Ya bir de dengeli beslenince işte mesela biz bulduğumuz yiyoruz, bulduğumuz yiyoruz.
Yani, valla eskiden kola, sigara yani çok içiyordum sigarayı.
Ondan sonra içiyoruz değil mi? Ben sigara içmiyorum. Ben çok sigara fazla içmem. Hiç içmem sigara gerçi de.
Hı? Yani ne güzel işte.
Kola da çok fazla içmem.
İşte.
Mesela dışarıdan böyle kafama göre yemek de yemem. Burada kendim yaparım yemeklerimi falan her şeyimi.
Sizi aklıma düştünüz burada kapasiteye.
Nöbetçi olduğum zaman. Hı.
Bu abi oradaydı ya belki de gitmiştir diyorum ben.
Emekli oldum ben, emekliyim ama 3 sene oldu, devam edelim.
Emekli oldunuz ha. Siz Esra Malkoç'un babasıydınız.
Evet, kahvaltı evet.
Şeyde mi oturuyorsunuz daha 100 yıldır?
100 yılda okuyorum ben. Otosanter Meslek Lisesi'nde okuyor Esra.
He, nasıl dersler falan nasıl?
Pek iyi değil Esra'nın dersleri ya. Bir sene kaldı. İkinci sene yine devam ettik.
İnşallah düzelir.
İnşallah düzelir. Pek de düzelte benzemiyor. Çalışmıyor, ders çalışmıyor.
Ya küçükken ben de öyleydim de sonradan düzeliyor artık.
Güzel. Yani düzelmesi lazım. Ortalık yani çok kötü. Gitgide yani okumayınca artık yani çok zor. İlkokul mezunu, ortaokul mezunları iş yok.
Öyle, öyle tabii. Yüzyıl eskiden çorapçıydı, şimdi nasıl bilmiyorum ya.
Yine aynı, yine aynı.
Aynen.
Yine aynı. Nerede oturuyorsunuz siz? Büyük ev.
Ben Büyükçekmece'den.
Yine oradasınız değil mi?
Daha sonra güzel yani.
Doğru, doğru.
Hatta bugün 42 evlere gittim işte.
Bugün.
Yani Malkoç Pastanesi vardı. Ya dedim bu Esra Malkoç diye bir öğrencim vardı. Siz akrabası mıydınız dedim. Yok dedi, o başka Malkoçlardan dedi.
Aslında tanırlar onları.
Kastamonluydu o da.
Kastamonu.
Başka bir Malkoç mu yok dedi biz.
Esra Malkoç'u, onlar bizim amcamın oğlu oldu Malkoçlar. Tamam, amcamın oğlu onlara sattı orayı.
He, isim mi?
O isim devam ediyor.
He, tamam doğru.
Devam ediyor yani. Devam ediyor.
Sen kaç çocuk vardı abi?
İki. Bir oğlan bir kız var.
İki. Bir oğlan.
Onun için pastane sattı, işte Ankara'ya gitti amcamın oğlu. Orada çalışıyor.
Ben Ankara'da da Mithat Paşa'da vardı sizin düzen laboratuvarı. Oraya çok para gittiydi de buraya Allah'tan devlet karşıladı buradakini hani.
Şimdi
Orada peşin ödüyorduk, sonradan devletten alıyorduk da biraz değişik bir şey vardı.
evet.
Mithat Paşa duydun mu bilmiyorum.
Merkez zaten. Merkezimiz orası.
Ha bilmiyorum. Düzen laboratuvarının şeyi orada gördüm ben.
Ana merkezi düzen laboratuvarı o Ankara'da ama tam olarak bilmiyorum neresinde olduğunu.
Yani Mithat Paşa'da da.
Yani çok şubesi var Ankara'da, çok şehir yerimiz var yani.
Ben oraya giderdim işte.
Biz
İbn-i Sina'da da yattım hep. O damar, kısırlaşma mı, damar tıkanması mı öyle.
pıhtılaşma.
Ama şimdi çok iyiyim ya Allah'tan.
İyi, güzel be.
Yani o şey, Ekoferin denen bir şey kullanmaya başladım o 2009'da mı?
Şu anda iyisiniz.
Çok iyiyim ya.
İyi ya, şöyle.
O zamanlar yürüyemiyordum bile ben.
Biraz da zayıflamışsınız, biraz kilo duydunuz herhalde değil mi? Öyle mi? Yanlış.
Ya biraz 4-5 kilo belki zayıfladım da.
Var, biraz var. Önceki gibi değilsiniz yani.
Sigarayı o sıra bırakmıştım da şey içiyordum ne adı.
Bırakınca.
Nargile falan mı içiyordum acaba öyle bir şey.
Fark görmedim ben.
Onu da içmiyorum şimdi de.
Evet ya, doğal, her şey doğal.
İşte.
Doğal.
Ya bu abi sen burada olup olmadığını bilmiyorum. Öylesine bir çağırayım belki buradadır diye
Ha. Yani izinliydim. Yani izinliydim.
He,
Aşağıda oturuyordum, yukarı çıkmıştım yani şey yapmaya. Şu araba varmış yerde de daha makinede şey, ona bakıyordum hatta.
he, anladım. Düzen laboratuvarı.
Burası spektroma, MR görüntüleme de düzen laboratuvarı spektromanın bünyesinin altında.
Bilmiyorum vallahi ben.
Bünyesinin altında.
Tek roman mı oluyor?
Spektroma. Spektroma MR görüntüleme yani.
He.
Orası gelmiş. Burada 3-4 firma var yani. Mesela aşağıda tomografi var, sonografi, kurmuşlar, toplamışlar doktorlar.
He. Ya işte ben 2009'da hakikaten çok kötüydüm o damar tıkanması falan oldu.
Hı, evet. Siz bir sene ara verdiniz herhalde.
Yok, 2 ay mı rapor aldıydım.
Vermedim. İki ay. İki ay mıydı?
Hatta o sırada Esra'nın öğretmenliğini ben yapıyordum orada.
Evet, evet. Tabii şeye gitmişti. Evet. Bir yere gitmişlerdi ama nereye gidiyorsun? O da.
Yo, ilk senemde.
Okul yıkılmıştı ya.
İlk senemdeydi o.
Ha, evet.
Evren Mahallesi'ne gidip geliyordum.
Evren Mahallesi, evet.
Okul güçlendirme mi yapıyorlardı o sırada?
Güçlendirme, evet. Güçlendirme yaptılar.
Kastamonu neresinden sen?
Ben Tosya'lıyım. Ben Çorumluyum da Tosya'da duruyorum. Kastamonu Tosya'ya yakınım. Ailem orada.
He. Tosya'ya ben gittim bir kere de.
Tosya'da işte.
Güzel, Tosya da fena değil.
Evet. Yani Tosya güzel yani.
Kastamonu.
Şu an daha fazla güzel yani.
Hatta Kastamonu'dan büyük müydü? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Kastamonu merkez şey, ana şey, Kastamonu büyük değil.
Hani Kastamonu kadar vardı Tosya'da.
Daha güzel. Yani, yani mesela Kastamonu ne bileyim ben, oturmuş bir yer ama Kastamonu dağlık bir yer.
He,
Tosya oturmuş bir yer. Yani bir yerde kalabalık.
anladım.
Böyle bir yer yapıyorsun.
Demek Esra'nın dersleri kötü sınıfta kaldı.
Dersler pek hoşuma gitmiyor yani. Öğretmenle de gittim, konuştum.
İlkokuldayken de öyleydi de.
Evet, ilkokuldan böyleydi.
Hani böyle sessiz, hani duygusal da bir kız gibiydi böyle.
Aynı öyle.
Hani yanlış mı hatırlıyorum ben biliyor musun?
Duygusal, duygusal yani kendi halinde, kendi halinde.
Hani
Öğretmen çağırdı hatta, tamam ben dedi yap böyle böyle.
biraz kızacak olursan gözünden hemen yaş akar.
Aynen öyle, evet.
Böyle bir şeydi.
Dün bir önceki gün dedim o Esra okul kapanı aldım. Bayağı oldu ama işte kitabını açmadım. Ondan sonra kafam kızarsa seni yatılı okula veririm dedim. Dedi ver istediğin yere <laughs> ver dedi, daha konuşmuyorum seninle dedi.
Liseye hangi liseye gidiyor demiştiniz?
Okulda meslek lisesinde.
Ne bölümü nedir?
Muhasebe.
Muhasebe. İyi, en iyisini yapmışsınız yani. Mesleği olur.
Yani kendisi bıraktım. Dedim kızım oku ne istiyorsan, neyi yani yemek yapıyorsa o dedim.
Yo, muhasebe iyi olur.
Öğretmen dedi ki ya dedi ben dedi bunu dedi, bırakmayı düşünüyorum dedi. Dedim niye dedim. Dedi hakkı değil.
Yani
Yani hakkı değil. Çalışmıyor. Dedi ben bunu bırakayım. Belki öbür sene dedi aklı başına gelir. Biraz daha ders çalışır.
ya çocukken ben de öyleydim de işte.
İşte bilmiyorum bu sene nasıl olacak.
Hani zamanla düzelir yani. Bırakmak iyi bir şey değil aslında da.
Biz de onu düşündük, tamam mı? Ders çalışmıyor yani. Ders çalışmayınca ne yapalım? Çalışmıyor. Yani baskı da yapmıyorum.
Başka kim vardı? Ayşe Nur Sarı mı vardı onun sınıfında mıydı?
Başka bir... Vallahi hatırlamıyorum.
Ya birçok öğrencim vardı da.
Evet, evet.
Hiç unuttum. İşte sizi de hep o Bakırköy'de yaptığım sıradan hatırlıyorum işte.
Evet.
Hani buraya birkaç kere gel işte tahlil için
Bir gelmişsiniz, burada görmüşsünüz yani. Evet. Evet. Ben 98'de geldim buraya.
98.
98'de halen buradayım. Yaptım.
Burayı ben işte Ankara'dan Mithat Paşa'dan hatırlıyorum işte.
Evet.
Düzen Laboratuvarı.
Evet. Burada kaç 7, 8, 10 tane 20 ne var? Şey, şubesi burada. İstanbul'da evet.
Şubesi var ama. Bu kocaman bir şirket o zaman bu.
Tabii çok büyük şirket, kurumsal şirket yani. Esas Almanya'da bunun sahipleri.
Allah Allah.
Evet. Mesela çok şeyleri Almanya'ya gidiyor tahliller.
Ya ben Ankara'da gördüm de işte ben hayret ettim yani.
Evet.
Koca hastane şeyler, tahlilleri gönderiyordu.
Tabii, ama çok iyi bir düzen laboratuvarı, çok iyi bir laboratuvar. Ankara'da esas merkezler burada mesela gıda duyar testleri falan Ankara'da yapılıyor.
Ha.
Ama burada yapmıyorlar. Burada topluyorlar.
Bu Spektromar onun bünyesinde mi yoksa düzen laboratuvarı mı bunun mu?
Tam düzen laboratuvarı bizim bünyemizde, Spektrum bünyemizde.
Ha.
Ya Esra tamam Spektrum var kalemini hediye etmişti bir öğretmenler gününde.
Evet.
Hatırladım şimdi.
Kalem geçmiyor böyle.
He, ben de diyorum.
İsminiz ne bunun?
İlbey.
İlbey, İlbey.
He.
Evet.
Çocuk, öbür çocuğunuz kaçıncı sınıf?
O liseden sonra okumadı. O ameliyat geçirdi.
He,
Skolyoz ameliyatı geçirdi. Top oynarken hani top oynayınca şöyle eliyle vuruyorlar ya, böyle oynayınca sırtına zarar vermiş. Biz de bilmiyorduk. Kendi söylemedi.
he,
Son zamanlarında Baltacı Kemik Hastanesi'nde ameliyat yaptırdım.
biliyorum.
Bu da işte arkadaşlarım okuyacak, arkadaşlarım dersiye gidecek, askere gidecek, ben gitmeyeceğim. Onun sıkıntı yaptı. Okumadı. Ben açık öğretime yazdırdım. Açık öğretim kitaplarını falan topladım, getirdim ama pek bir şeye bakmadı. Şimdi çalışıyor.
Hmm. İstanbul'da okusa iyi olur aslında yani.
İşte okumadı. Ne yapalım, okumadı.
En azından Esra'yı şey yapın böyle okutun.
Esra'yı okuyacağım Allah aşkına versin. Esra'ya ben okuyacağım.
Yani İlbey öğretmenim de yani lisede hiç iyi değilmiş dersler dersinde.
Tamam mı? Söyleyeyim.
Ya bayağı bildiğiniz iyi değildi yani benim de derslerim dedim.
Sonra da. İnşallah iyi olur yani.
E o demek ki çocukluğun verdiği bir şey o. Başka bir şey değildi.
Gençliğin işte arkadaşların ortamında.
Evet.
Evet.
Ha, sonradan dank ediyor akıl da
O iş işten geçiyor. Ya da hiç kızmadım. Okumadı hiç kızmadım üstüne de yani okudu okur.
ama lise bitti bana bir şey oldu işte.
Okumak ne kadar güzel değil mi yani hiç olmazsa yani bugün devlet işindesiniz yani işte işe çıkarttı diye bir sorun olmaz, bir şey olmaz.
Yani, yani o yüzden diyorum çocuğa hani bu okumaz dememek lazım diyorum işte.
İşte demiyorum.
Yani, yani o belli olmuyor diyorum ya işte.
Mesela bu okumayacak, bu okuldan alın demiyorum ben bu çocuk okumaz, ben bunu alayım işe vereyim.
Yani,
Mesela çok arkadaşları babaları baktılar. İkinci dönem işte sınıfta kaldı ya, dediler sınıfta kaldıysa bu okumaz. Alalım ne yapalım gidelim çoraba verelim. Çoraba verdiler.
hmm.
Ben vermedim.
Yok yok şey yapmayın öyle de.
Ben
Yani oradan gelecek 3 kuruş yani
de onun için sıcak bakmadım. Geçen yerde bir dedik ya dedi, bir bilgisayar ihtiyaç var dedi. Şey, laptop ihtiyacı var dedi.
hmm,
Ben de paramız yok dedim. Bakalım dedim. Tamam öyle. Bir de yaş günüydü. Gittim aldım artık haberi. Hani evde var bilgisayarda şey var da normal bilgisayar.
hmm.
Dedim abi yani yeter ki çalışsın dedim.
İnşallah iyi olur yani.
Evet, biz öyle düşünüyoruz yani.
Oğluna yani okusa iyi olurmuş bak.
İşte oğlan da okumadı. Ne yapalım? Okumaz. Arkadaşlar işte askere de gitmedi. Askere de almadılar.
Yani Sizi aynı gördüm ya, öyle pek değişmemiş gibisiniz.
Valla.
Bilmiyorum artık.
Bir şey değiştirmedim. Hiçbir şey değiştirmedim. Aynı şeyde. Aynı mahallede.
Gerçi daha 5 yıl önce miydi, 6 yıl önce mi?
Evet, 6 yıl. Ama herhalde bu kurbandan sonra o taraftan Esenyurt tarafına geleceğim.
Yani şey orayı ayrılıktı.
Oradan ayrılacağım. Bilmiyorum yani.
Ev mi alacaksınız?
Ev alacağım. Ev alacağım Esenyurt tarafından bir yere.
Esenyurt'ta pek hani güzel, fena değil de bilmiyorum artık. Bağcılara göre iyidir ama.
Ya bazı ya Esenyurt bazı taraflarında evler çok pahalı. Yani oradan
Ama şimdi 100 lira şey geliyor, metro geliyor galiba.
evet, o zaman daha
Dedim çok iyi olacak buraya herhalde.
evet, olacak yani. Evet. İki sene içinde gelecek diyorlar.
Aslında o zaman 100 yılı bırakmamak lazım mı?
Ama işte oralardan da daire alamıyoruz.
Pahalı mı?
Çok pahalı.
He.
Ya bugün
Yılmaz Hoca oradaymış bak. Yılmaz Hoca'yı sordum. Ev aldıydı zaten o.
soy ismi ne?
Ya teknoloji tasarım hocasıydı mı?
Ha, hiç hatırlamıyorum.
Ev aldıydı orada Afyon Hoca. O sizin Malkoç Pastanesi'nde herkesi biliyorlar orada işte.
Evet, evet.
Hani şu nerede, şu nerede diye soruyorum, biliyorlar.
Evet.
Siz uzak olduğunuzdan pek bilmiyorsunuz öyle mi?
Aslında biz de hep oraya gelip gidiyoruz. Nasıl oluyor? Oranın
Yo yo okulu pek bilmezsiniz ya.
efendim, oranın şeylerini, malzemelerini yapan benim amcamın oğlu şu anda.
Hmm. Bilmiyorum, sizi tanımadı vallahi, öyle sordum da.
Hı.
Emekli oldunuz demek ha?
Oldu, 2 sene oldu demek yani.
İyi.